Emin ederim aşkımın ka- şeyi kısmeti kapalı. He. Kısmetsiz aşkım. Silivri'deyiz.
Sen zaten I M D puanı en yüksek aramızda kişi sensin.
Evet. Kocamın sıfır.
Benim hesaplanamıyor.
Benim <laughs>
Tamam, ben yemek puanı olayım.
çünkü istediği hiçbir yere gidemiyoruz. <laughs> Biz Silivri'deyiz.
Bugün ben ne dersem onu yiyelim.
Öyle bir video mu? Öyle bir içerik mi? Tamam. <laughs> Başla.
Gökçü, Gökçü yengenin canı ne çekersin?
Yakında kaç kaç ay?
Dört ay kaldı.
Dört ay sonra beş kişi olarak yola devam ediyoruz. <laughs> Bilemeyeceğim artık.
Bir çay söylersin, nasibin varsa içersin.
<laughs> Kocamın istediği hiçbir yere gidemiyoruz.
Her yere yuvarlanmışsın ekmeğinden.
Profiterolcüye gittik. Önümüz, önümüzde <laughs> önümüzde dükkan açıktı biz geçerken.
Ya balık bile atlamıyor ya.
Arabayı park ettik. Beş dakika geçmedi. Dükkan kapalıydı. Değil mi? Geçmedi yani. iki saniye falan <laughs> sürdü dükkanın kapanması.
Adım attığım her yer kuruyor.
Çanakkale'ye gidelim dedi. Gidemedik.
Şey, şehitlik ortada.
Eskişehir'e bir senedir Eskişehir <laughs> gidelim diyor, gidemiyoruz. Bugün inşallah yengenin yerine gidiyoruz.
Bir gidiyormuşuz orası da iflas etmiş.
<laughs> Yani e, bugün balıklar atlıyor atlıyor atlıyor. Emre'nin arkası dönüktü. Kafasını çeviriyor, balıklar atlamayı bırakıyor.
Emre.
Haşaların arkası dönüktü. <laughs> Ya o dayıyı çekecektim.
Etler yok.
Sonra dedim ki aman dedim mısır alırken de çekmeyi vereyim. Adam bir coşturdu.
Sor bakayım hayatında hiç kolonyalı mısır yiyen olmuş mu?
<laughs> Hayatınızda hiç kolonyalı mısır yediniz mi? Bize Edirneli mısırcı amca kolonyalı mısır.
Bak etrafı göster, yeri tarif et, gitsinler kolonyalı mısır yesinler.
Ama az önce çekecektim onu. Şimdi bu sahil, şöyle bir sahil işte. <laughs> Bu sahil üzerinde bir tane Edirneli mısırcı var. Oradan kolonyalı mısır yiyebilirsiniz.
Kepçap yer misin abla?
Kepçe. <laughs>
Kepçap.
Güzel yapmışlar.
Sanki Silivri gibi olmuş.
<laughs> Aynen. Pazar oğlum burası. Ne alacaksınız? Ha.
Silivri yoğurdu almışlar.
Aa, ablam Jersey sütünden bir yoğurt yapmış, taş gibi oldu diyordu. Of. O kaymağı ballı çilekli çilekli ne yersin ama.
Yoğurdu. Siz mi bakıyordunuz tezgah? Erik ne kadar abla? Erik.
Evet, yüz yirmi.
Serin mi su?
Yapma. Yapma lo. Lo yapma lo.
Su soğuk mu?
Biraz iyi.
Çok soğuk değilmiş. Ne oldu? Erik çok mu güzel?
Şurada bak.
Allah, valla küçük küçük. Güzel.
Bak buralar.
I M D B puan kavgası.
Yemek puanını kimseye veremem. Kusura bakma.
Kim nereye götürüyorsa <laughs> kim nereye götürüyorsa onun puanı artıyor.
I M D B deyince de ben.
Benim şu an kocamın hesaplanamıyor.
Bak çeşme yaptım bak.
Benim en düşük. Çünkü en son götürdüğüm tatlıcının tatlıları kötü çıktı.
Silivri'yi beğenin diye her şeyini güzel gösteriyorum ki yerleşelim.
Alacak mı bir kilonu?
Bilmiyorum. Sonrasında belki sararız.
Biz onu bugün yeriz zaten.
Aynen görüşürüz.
O bugün bir tane aynen. Bilmediğimiz bir köye giriyoruz şu anda. Şu an Marmara Ereğlisi'ndeyiz. Kim?
Dayıya sorsana Yasin, burada evler ne kadar?
Manzara yapmak lazım. Burada yaşanmaz.
Şoför Nebat. Nebat mıydı kız?
Çekilin yoldan ben.
<laughs> Dönerse senin. Konum atarız geliyoruz ama. Köyü keşfediyoruz. Ay bak şurası. Şuradan mı döneceğim?
Bunlar niye böyle narin yiyor? Az önce kamera aç açıktayken öyle herhalde.
Aldım yeri.
Reklam.
Nerede bilmiyorum.
Ben ekmekten mesela iki puan kırdım.
Ekmeğin köfte ulaşamam. Ekmek, önce ekmek biraz ısıtılır ya.
Evet.
Tek tek bakıyor.
Köftesi güzel.
Bizim orada Beykoz'da pazarda Türk köftesi satıyorlar.
Hmm.
Tam ekmek söyleyecektim, hiç söylemedim.
Tam ekmeği ne zaman yedim de tam ekmek söyledim.
Ben tam ekmek yiyebilmem.
Onu yerim.
Tam ekmeği ben de yerim ama ben evden hiçbir zaman tam ekmek yediğimi görmedim.
En son olduğum insan şu çeyrek ekmek yani. Çeyrek ekmek de tadını yarım üstüne çeyrek yersin.
Tabakta daha lezzetli.
Sen kendine ne kadar puan veriyorsun?
Ben kendime dokuz vereyim ben.
Do ama dürüst ol.
dokuz. Dürüst olamıyorum işte.
Dürüst olur musun?
Kendi I M D B puanım.
Dürüst ol. Aşkım dürüst olur musun?
Sekiz buçuk hadi.
Seher dürüst ol.
Tam sekiz buçuk. Dürüst ol.
Neden? Nereden yarım puanı kırdın?
Ekmekten herkes kırdı diye kırdım. Yoksa benim için gayet güzeldi.
Camın I M D B'si.
sekiz onda bir.
Tamam.
Sizin I M D B'nize geç.
Neden kırdın?
Nedenini söylüyorum. Ekmek köfteler dibine dolmuştu. Ekmek çok pofuduktu böyle. Ne içine almışlar, ne bastırmışlar, ne
Salatalı.
Evet.
sıkmışlar. Sosu biraz benim damak zevkime göre iyi değildi.
Salatalı.
Ben döneri de sossuz yerim.
Aynen.
Eşim bilir.
O zaman köfteye deseydim ki sos koymayın.
Hayır.
Bilmiyorsun ki.
Sosunu çok sulandırmış böyle. Ekmeğe sürmüş, acılık geliyordu.
Bak sıcak olarak yapsaydı ekmeği böyle ızgaraya sos da
Valla ben yeniyorum.
Aynen.
yenirdi.
Aynen.
Sadece köftesi güzeldi.
Kesinlikle bence de. Sen kaç puan veriyorsun?
Kanka ben kankam ayıp olmasın diye yedi veriyorum.
Kaç?
Yedi.
Yedi verdi, iyisin ya oğlum.
İyi.
Benim gibi
Burasıydı. I M D B puanım tek burayla hesaplandı.
Tamam.
yedi oldu.
<laughs>
Ama siz şimdi beş altı
Ben bir dakika,
Ben de ya bir dur.
tane yerde
bir dakika şu tatlıya, şu
İrem sen de söyle.
dibine dibine vuracağım.
Ben, ben de
tatlıya bağlı sana.
Bunu ben söyledim, onu söyledi.
puanımı verebilir miyim?
Lan benim getirdiğim yerde yiyorsun.
Tatlı mı söyledin sen ortaya?
Ben de puanımı verebilir miyim?
Evet. Ben.
Yalancı, tamam.
Şimdi ekmeği ben de beğenmedim.
Tatlı mı söyledin sen?
Köftesinin çok salatayla sosla karıştığı için güzeldi köftesi ama tadını çok alamadım.
Evet.
Niye?
O yüzden ben de yedi puan veriyorum.
Canı çekiyor peynir
Kızarmış ne yapsaydın?
Güzel. Yani benim ortalamam kaç oldu?
Bu kadar.
sekiz buçuk, yedi.
Yedi mi verdi?
Bir de peynir helvamız var.
Ortalamam benim yedi yetmiş beş falan yani.
Bu peynir helvası değil mi?
Ben ikram sandım, kocam söyledi.
Kaç paraydı?
Ay alamadım. Ben ilk defa yiyeceğim.
Hayır, ben kızarmışını al derdim.
Kızarmışı da mı?
Bence çok da güzel yani.
Kocaman I M D B'si yükseldi şu anda. Bizi kültürlendirdi.
Bak bak Yunanca yazılar yazıyor.
Az önce ne dediğini söylemiştin ama lütfen tekrar. <laughs>
Yunanca o kadar.
O kadar mı? Anca.
O askerliğini orada yaptı ya.
Ama bu da Osmanlı ne?
Demek ki burası karma bir şehir.
Allah Allah.
Marmara Ereğlisi'nin sokaklarını keşfediyoruz.
Muhammed Gaziler Derneği.
Çünkü neden keşfetmeyelim?
Şimdi yaşayan var mı?
Var tabii, benim bir arkadaşım vardı.
Bak bizim lokanta.
Köfte salonu.
Okanta ama.
O kanto nerede?
Bizim Okanta.
Nerede yazıyor?
Tabelasında.
Hani? Bizim köfte salonu yazıyor.
Ya oğlum beyazı görmüyor musun kırmızı yazıyla?
Ha, lokanta yazıyor.
Yayısı yok ama.
Hani var?
Göremem.
Ha, arkada mı kaldı?
Ne oluyordu bunu görünce?
Havada görürsen çok gezersin.
Yuvada görünce?
Yumurtası tavada.
Leylek.
Yavrusu var mı?
İlk defa bir leyleği bu kadar net görüyorum. Çok güzel.
Papaz eriği de çok güzeldi. Keşke ondan cebine
Ay o var ya, o nasıl güzeldi. Bundan daha güzeldi.
Niye cebine almadın? O olsaydı olmamıştı ki de.
Unuttum ya, şimdi aklıma geldi. Ne olmamış, güzeldi.
Yedik oğlum masada şey.
Yedik ya. Masada.
Papaz eriği dediğiniz o değil oğlum.
Masanın üstündeki papaz adama sordum.
İri olur böyle ya. Oğlum siyah erik olmaz mı papaz?
Hayır ya, o mürdüm eriği be.
Hayır ya. Ne eriyor?
Mürdüm.
Nereden?
He. Diyorum böyle iri.
Ben de ha bu papaz eriği değil mi abi dedim, evet dedi.
O, bu iri olan şu kadar parmağım kadar o mürdüm mü?
O mürdüm. Mor olanı demiyor musun?
He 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 böyle yumuşak olur, sert olur elma gibi.
Tamam, o mürdüm. Mürdüm o.
Evet. Papaz eriğiyle can, bak papaz eriği daha böyle iri oluyor.
Silerim şuraya. Cam aç cam.
Can erik bu halkın eriği.
Kapat.
Halkın eriği.
İmam eriği de diyor diyor.
Balık tutmaya gitme işlemimiz yok mu be?
Nereye?
Ya bugün bir de balığa mı gideceğiz?
Ne var?
Ben getir.
Önce olta atıyoruz. Bir şey yaptığımız yok.
Muhabbet ediyoruz, daha ne istiyorsun? Vallahi sürerim tarlaya.
Bizimki evde ama.
Arabada bir tane sandalye var, karım oturur.
Ben oturmayacağım mı?
Çalarım ben onu, sen rahat ol. Neyse o.
Hayır, o hamile ama ondan çalamam orada.
Bak.
Balıkçı Hasan.
Yo ben bu işler benlik işler.
Balık tutma işi mi?
Şu oltayı ayarlamak.
Ha ben de evet. Hiç.
İyi gitti ha.
Benim babam da o.
Ama bence ucunda balık var benim.
Kocamı heyecanlandırıyor.
Var mı?
Bence var.
Hadi inşallah. <laughs> Marul boyuyorsun diye.
Bırak eskisi gibi olalım. O da özelini özelini yazsın alnıma. Onu bulduğumda mutluluktan yerde ağlamam.
Kameraya bak, kameraya.
Yine Silivri arkadaşlar. Bu sefer ama hayırlı bir işe inşallah.
Şemus, ekmekleri topla.
Allah ganimet.
O boyuna göre bak ufacık taşıyor bu var ya.
Araya geçti ha.
Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hangisini tutayım oğlum?
Ben tabii.
Bir avuç çerezi ağzımla yakaladım, helal olsun.
Beceriksiz bu, beceriksiz.
Ya.
Kurtlağımdan döndü ha kanka.
Benim ağzım ufak. Ağzımdan girecek.
Dişini kıracak.
Silivri Marmara Ereğlisi videosunu bitiremediğimiz için bu hafta <laughs> yine Silivri'deydik.
Bugün tekrar geldik. Yedi buçuk. Dün halı sahadan dolayı çok yorgundum ve son geldiğimiz bu mangal yaktığımız İnceğiz mağaralarına kesinlikle gelmeyin.
Evet, çok kötü. Yani daha güzel yerler var kesinlikle.
İspark koymuşlar yalandan yüz elli lira para alıyorlar yani, böyle bir şey olabilir.
O kadar.
Doğru ama
Gereksiz aynen.
Evet ve geldiğine değmiyor.
hiçbir şey
Çok
Çok kötü bir yer yani hani.
yaptıkları da yok.
boş olmanın.
Belki, belki mağarayı görmek isteyebilirsiniz. Oraya para veriliyor mu bilmiyorum da. Oranın da yani çok aman aman görülecek bir yer olduğunu sanmıyorum. Bugüne benim de puanım kaç olabilir? Kahvaltı yaptığımız yer iyiydi bence. Yani ayaküstü.
Yol kenarıydı ve güzeldi.
Aynen gayet güzel. Ama orasının bir adı yok herhalde. Biz geçerken bulduk gibi bir şey mi oldu?
Ya ben
Öyle bir şey oldu.
Şeydi ya.
unuttum. Bir şey mesire alanıydı yine de.
Bir şey mesire alanıydı da ufaktı.
Orası da mesire alanı gibi bir şey değildi bence de.
Ama işte terk edilmiş ormanların mesire alanı.
Aynen öyle. Yani böyle bir arsayı şey yapmışlar, ağaçlar falan var.
Taş. Senin puanın kaç?
Benim de yani puanım işte yedi falan.
Ben e, gitme nedenimizden dolayı sekiz veriyorum.
Gitme nedeni evet güzel.
Sen de hep aynı replik.
<laughs>
Kısa ve öz.
Hep aynı replik.
Yıllardır bu anı bekliyorum ben.
Evet.
Valla ben de yedi buçuk veririm.
Neden yedi buçuk?
Yani iki puanla buradan kırarım zaten.
Aynen.
Burası hem verdiğim paraya değmiyor, hem de mesire alanı altında insanları dolandırıyorlar, başka hiçbir şey yok.
Evet.
Yarım puanı da bilmiyorum neden kırdım ama hadi iki buçuk oradan kırmış olayım, yedi buçuk.
<laughs> Gönlümden öyle geldi. Evet.
Sekiz veresim yok yani, o yüzden yarım puan kırdım.
Aynen. Yedi ver o zaman. Boş ver.
Yedi verdim. Hadi yedi verdim.
Aynen. Benim bakacağım.
üç puan kırmış oldun oğlum.
Tamam, karım öyle dedi, ben de bunu kırdım.
Tamam. Karısı öyle istedi, o da öyle kırdı.
Ben de hiç acımadan kırdım yani.
Helal olsun sana. Videoları izledikten sonra beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı <laughs> ve paylaşmayı unutmayın
Like atmayı.
Yeni yerler önermeyi de.
arkadaşlar. Evet, yeni yerler de önerin. Biz şu, şu sıralar pek bir yere gidemedik.
Hakkari, Mardin hiç fark etmez.
<laughs> Aynen. Zamanımız olursa gideriz <laughs> artık herhalde bir gün. Videomuz buraya kadardı. Sonunda bitirebiliyoruz bu videoyu. <laughs> Yeni videolarda, yeni görülecek yerlerde görüşmek üzere.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Herkes kendine iyi baksın. Bye.